Selam, Tuğba'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sevilen mercimek köftesinin tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak mercimekleri tencereye alıp suyunu ekleyerek haşlamaya bırakalım. Mercimeklerimiz haşlanırken biz de taze soğan ve maydanozu doğramaya geçelim. Mercimekler suyunu çektikten sonra üzerine ince bulguru ekleyelim ve karıştırarak tencerenin kapağını kapatalım. Mercimekler soğurken biz de zeytinyağlı sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Sosumuzun suyunu da ekledikten sonra kaynamaya bırakalım. Daha sonra soğuyan mercimeğimize sosunu ve baharatlarını ekleyip karıştıralım. Ardından yeşil soğan ve maydanozlarımızı da ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Artık hazır olan mercimeğimize şekil vererek sunum yapacağımız tabağa dizelim. Ve hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.